Osmanlı mimarisinden istifade ederek yeni farklı çalışmalar icra etmeye çalışıyoruz.
Böyle ben yani çok gezdim, böyle deseni görmedim.
Aşama aşama ilerliyor, ince dokunuşlarla sanatın en güzel hali duvarlara nakşediliyor. El işçiliğiyle marifetin buluştuğu camiler görsel şölen sunuyor. Osmanlı döneminden günümüze kadar süregelen nakkaşlık sanatı hala en güzel şekilde icra ediliyor. Konyalı nakkaş ustası Mustafa Ören cami duvarlarını tamamen el işçiliğiyle özel bir teknikle süslüyor.
Kömür tozu elde ediyoruz ağaç kömüründen, mangal kömürü kıvamına getirerek. Bunu yakarak söndürüyoruz, eziyoruz, en ince toz elde edebilmek için elekten geçiriyoruz. Bunu çorap kullanıyoruz mecburen, erkek çorabı. Tozu içine kattıktan sonra yağlı parşömen kağıdının üstüne tasarladığımız projeyi, çizimleri yapıp iğneyle deliyoruz. Ve o kağıdı uygulama yapacağımız alana tutup toz bezi dediğimiz çorabın içindeki tozu sürttüğümüz zaman deliklerden duvara tozlar çıkaraktan çizimi aksettiriyor. Buna da Osmanlı fotokopisi tozlama deniliyor.
Konya'da 16 yıldır nakkaşlık yapan Mustafa ve İbrahim Ören kardeşler camileri belirli bir kalıp kullanmadan tamamen hayal gücüyle süslüyor. Amaçları ise gelecek nesillere kaliteli eserler bırakmak.
Bu yolda bir şeyler yapabilmek. Nasıl ki ecdadımız zamanında Sultanahmet gibi olsun, Mevlana türbesinin yanındaki Sultan Selim Camisi gibi olsun, yaptıkları nakışı günümüzde hala restore edilerekten ileriye dönük korumaya çalışıyorlar. Neden biz de bu şekilde ilerleyen zamanlarda restore edilmesin, kalmasın? Derdimiz bu. Zaten para kazanmak değil. Para kazanmak ayrı bir olay. Sanat icra ettikten sonra kazanç illaki az ya da çok kendisi geliyor yani. Bizim amacımız, hedefimiz bu.
El becerisi ve yenilikçi olma onları diğerlerinden ayıran en önemli özellik.
Bizim farkımız bu işi daha güzel, daha verimli, daha ileriye dönük farklılıklar içerisinde icra etmek. Bakıldığı zaman işte pürüzsüz olması mesela, yapılmamış olması, yenilikçi olmak. Ya sanat ucu açık bir şey yani, sonsuzdur. Bakıldığı zaman yapılmamış bir şeyin yapılmış olması, ya bu tarzda bir şey, bizim amacımız, hedefimiz bu yani.
Şu anda Altınekin Akıncılar Mahallesi'nde süslemesi devam eden bir caminin içerisindeyiz. Bahsettiğimiz özel teknik burada uygulanmış. Yapımı yaklaşık 2 aydır devam ediyor ve görenlerin beğenisini topluyor.
Allah razı olsun kendilerinden. Çok güzel bir işçilik oldu. Yani biz başlangıçta pek inanamadık, Allah var. Ama yapa yapa inandık. Güzel bir eser oldu.
Camimiz güzel oldu. Herkesten Allah razı olsun.
İlk geldiğinde bize dedi ki siz bir işi bize bırakın. Siz bize güvenin. Biz de güvendik.
Mustafa Bey'e teşekkür ederiz. Yaptığı işlerden çok memnunuz. Allah ondan razı olsun.